Birlikte Among Us oynayacağız arkadaşlar. Güzel bir yeni içerikler arıyorum arkadaşlar. Böyle Brawl Stars videosu, Brawl Stars videosu olmaz değil mi? Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Yorumlara da yazınız lütfen. Şimdi arkadaşlar oyunumuza geçelim. Online tıklıyoruz tabii de. Among Us'u bilmeyenleri tanımam yani. Bayağı ünlü oldu kısa sürede bu oyun. Tamam şimdi girelim bakalım. Baba. Arkadaşlar yanımda da kuzenim var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Dayımlara gelmiştik. Şurada 8 diye girelim bakalım arkadaşlar. Hoppa girdik. Arkadaşlar benim rengimi çalmasın kimse. Vallahi yerim aklınızı.
Bildiğiniz gibi kısa süre önce güncelleme geldi.
Arkadaşlar.
Artık 15 kişilik oyunlar da oynayabiliyoruz.
Ha arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? En sevdiğim rengi kaptım. Bakayım ne yapsam kostüm olarak bilmiyorum.
Pes pes.
Pes ne lan?
Pes şu.
Oğlum hayır lan.
Pes yap ya.
Pes yapacağım. Komutanım yapsak olmaz.
Ha, hey kaçtın mı?
Arkadaşlar şapka değiştiremedim ya. Yani. Çok da önemli değil. Katil oluruz inşallah arkadaşlar. O imposterız arkadaşlar.
3 kişilik impostor açmışlar lan.
Oha. Arkadaşlar hile açtım bu arada. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Hile açmadım. Birini öldüreceğim ben.
O orada değil, orada değil.
Bu ne?
Herkes görüyor. Bak.
Gireceğim kellesine.
Ne yap biliyor musun?
Kimse niye gelmiyor? Görev yapmış gibi yapacağım arkadaşlar bu.
Elektriğe git.
Arkadaşlar bunların beynine tüküreyim ben. Direkt kimse ölmeden şey yapmışlar ya.
Ya biri ölmüş. Oha 3 kişi ölmüş lan.
Arkadaşlar 3 kişiyi bizimkiler nasıl öldürdüyse yemin ediyorum. Şimşek miler nedir?
Aa, birilerini atıyor.
Çukuro'ya veriyorum arkadaşlar.
Hani şeyi versin.
Bana vermesinler pis.
Ben
<laughs> Arkadaşlar Among Us'ta da kötü update'lerden bir tanesi. İsmini O'dan seçebiliyorsun. Arkadaşlar biri bana oy vermiş. Kim o? Bakalım. Aa, o Velten eğlendi. Gerizekalı.
oturum açınca ismini değiştirebiliyorum.
Ben bilmiyordum vallahi arkadaşlar. Bakalım. Birini öldüreceğim. İyi gel lan buraya.
Elektriğe git. Elektrik odasına git. Orada görev yap.
Lan niye duruyorsunuz? Dur.
Ya dur dur.
Dur.
Bak.
Arkadaşlar.
Hangi arkadaşın impostor onu görebiliyor.
Arkadaşlar herkes biliyorum.
Bak şu pembeli impostor.
Mal değiliz o kadar.
Tamam.
İki kişi öldüremeyeceğim için bir kişi öldürebileceğim.
Bak görev yapıyormuş gibi yap.
Ama biri gitsin.
Tek kişi kalırsanız birini öldürün.
Şuradan bir görev yapmış gibi yapacağım arkadaşlar.
Aa, elektrik kapandı. Elektriğe gider gibi yap, yoksa katil sanarlar.
Sabotaj yapacağım arkadaşlar ben.
Hepsini yapmışlar. Bitmiş.
Gitmiş harbiden.
Aşağı git oğlum.
Lan bizim arkadaş kalmış. Yoksa öldürecektim kellesini ya. Oğlum. Bir tane.
Arkadaşlar tadına varmadan kazandık arkadaşlar.
Ha, kazanmış.
Böyle şey mi oluyor ya? Hiç eğlenmedim ben bu oyunda. Mesela.
Herkes oyundan düştü, o yüzden kazandı.
Galiba arkadaşlar Deniz'in dediği gibi. İsmi vardı Deniz kuzenim. Dur bakayım. Kapatsana oğlum, açılsana pardon. Ping çok fazla. Oha. Ping'e bak.
137, oha 145 oldu.
Arkadaşlar birazcık çekmiyor olabilir.
Yo, 161 oldu bir ara.
Arkadaşlar bu ne? Yuh.
Ya geliyor işte.
Ben coğrafyası var.
Hadi.
Arkadaşlar ilk önce beni şuraya alayım. <laughs> Arkadaşlar her rengi alabiliyorum.
Arkadaşlar kusura bakmayın, daha tecrübesiziz, yeni YouTube kanalı açtık.
Ya. Ama abone olun arkadaşlar. Gelişek ya. Bir gelişmeden ne yapacağız? Ne yapak? Kafamda yumurta mı olsun? Omlet mi yapak? İbik mi olak? Kaşı mı olak?
Bence fes fes.
Götüren mi olak? Sesine tüküreyim.
Oha, çok hızlı yapmışlar.
Arkadaşlar oyunun kurucusu benim.
Hızlı düş.
Kurucusu benim arkadaşlar.
Hızlı düş.
Oğlum dur be.
Pardon.
Arkadaşlar oyunun kurucusu benim.
Evet.
Fark ettiyseniz oha çok hızlı.
Hızlı düşür, hızlı.
14 kişi yeter arkadaşlar.
Hayır hayır, hız çok fazla. Ya hızlı düşürebiliyorum.
Böyle daha güzel. İmpostor biz değiliz arkadaşlar.
Ya inşallah oluruz da.
Değiliz. Bunu biliyoruz. Tanrı taraf. Bu ne?
Hadi.
Burada error var.
Ha tamam.
Yani arkadaşlar.
Herkes oyundan atıyor.
Arkadaşlar kaçın. Ben şurada bir görev yapayım.
Işık hızında gidiyor.
Bunda benim üstüme yok arkadaşlar.
Ver bir de ben deneyeyim.
Oğlum ben bunu çok güzel yapıyorum.
Dur dur.
Dur.
Yavaş biraz. Lan dur bir de ben deneyeyim ya.
Oğlum ben çok güzel yapıyorum da bunu. Arkadaşlar bir şey oldu bana.
Ver ver. Ha.
Ha yaptım arkadaşlar. 2 saat sonra ışıkları kapatmışlar.
Oha. Sabotaj yapmışlar.
Sabotajı, oha ne kadar hızlı.
Lan nereye gidiyorsun?
Bun hızımı kaybettim birazcık. Bakalım bu neymiş.
Ya bak öyle değil. Hepsinin ışığını yanması lazım. Aa yine yaptılar.
Ha?
Oğlum kim yapıyor bu kadar?
Ana.
Aa biri ölmüş.
Bu mal yanımızda da ölmüş diye. Ben yapmak istemedim. Görev yapacaktım. Arkadaşlar bakalım kim ölmüş. Burada ne etkiliyor adamlar neyse. Bence Loyal Per ölmüş arkadaşlar. Sarılı olan.
Dur bir chat'e bak. Kim ölmüş? Öyle.
Arkadaşlar. Loyal Perk diyor yani.
Evet. Ama
Bence bakayım. Herkes Loyal Park diyor.
ha tamam. Ama
Loyal Park diyor.
Quit bike.
Loyal Park'a veriyorum arkadaşlar. O ne biçim isim? Benimki de.
Ama biri de quit bike diyor.
Quit Park.
Şu yani.
Bakayım. Oy versin herkes.
Tamam.
Lower Park elenmiş arkadaş. Kesin impostordu yani herkes verdiğine göre. Allah.
Lawyer değil. Hadi lawyer değil. Aa, değilmiş lan.
Değilmiş arkadaşlar ya. Herkes de ona vermişti.
Bence şey o
Arkadaşlar. Aa, sabotaj yaptı.
Allah.
Bana ne? Uğraşsınlar bunlar yapmış. Arkadaşlar ben bunu yapacağım.
Ama sana da geliyor.
Gidiyor bana ne? Onlar halleder arkadaş. Ben bununla çok iyiyim.
Düzgün düzgün. Oğlum öleceğiniz kimse yok.
Anana.
Ya mavi niye öldürüyorsun ya?
Ah, hey, hey, ağlıyor bana. Mavili. Gördün mü lan sen? Şuraya su.
Aa,
Burası. Bu neymiş arkadaş? İlk defa görüyorum ben.
ben bu görevi hiç yapamadım ya.
Ben bilmiyorum ki bu görevi. Benim ölüm bulmuşlar.
Tamam.
<laughs> Hey.
Şey maviliymiş ya.
Hey. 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 Arkadaşlar. Kaybettik. Allah kahretsin. Neyse.
Bu maçtan sonra kapatalım mı?
Ne?
Bu maçtan sonra videoyu kapatalım.
Yok be, birazcık daha oynayalım. Arkadaşlar 10 dakika olunca kapatacağız. Tamam. Komutan olayım ben.
Bak ne tak biliyor musun?
Arkadaşlar ben ne olduğu için. Kompa. Güzel mi arkadaş?
Tuvalet kağıdı.
Bu ne? Maske mi lan bu? Ana maskeli. Koronavirüse sadık ol.
Ya kanka şunu kapat şey.
Nereden?
O değil, o değil. Şimdi neyle yapıyorsun biliyor musun? Şu bilgisayara git.
Neyle?
Bilgisayarda.
Nasıl bilgisayar?
Bilgisayar şu bilgisayar ya.
Biliyorum.
Ha tamam. Game. Tamam, hızı şimdi 2'den 1 yapalım.
Bir.
Tamam bak şimdi oldu. Aa, niye olmadı lan? Tamam bir daha yap.
Ya bilmiyorum. Bir daha yapayım arkadaşlar. Bu mu?
Ha şu yok bu değilmiş. Ha hız nerede oğlum?
Speed yazıyor.
Speed, speed. Neyse hızlıyken başlat ya. Millet çıkıyor.
Arkadaşlar tamam 15 kişiler. Arkadaşlar inşallah oluruz. O daha hızlandı galiba Deniz.
Yok yok aynı.
Galiba. Imposter'ız falan.
Ya bu sefer ben oynayayım ya.
Dur öbüründe sana oynatacağım. Bir kere daha oynatacağım. Tamam bakalım.
O zaman kesin crewmate olacağız.
Gel gel gel. Girin ulan buraya. Herkes buraya girdi ya. Şansına tüküreyim.
On kuytu köşede öldür.
Buraya da kimse gelmedi he.
Görürler.
Gel bili bile. Herkes buraya
Ne diyorum?
gel. <laughs> Oğlum hadi lan. Şimdi gidin. Ha biri gidiyor, biri gidiyor, biri gidiyor.
Tamam impostor olduğunu anlayacaklar. Bak nereye?
Şu elektriğe gideyim. Buraya geliyor. Ana gelmişler. Beni öldüren alçak değil mi lan o?
Bak biri geldiğinde direkt ha onu öldür sonra şey vent'e atla.
Kelleni aldı.
Vent vent vent. Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ha, buradan atlayabiliriz, kimse yok.
Ha.
Aa, bizim öldür.
Arka ha bizim öldüğümüzü bulmuşlar.
Tamam, biz orada değildik.
İyi.
Tamam, sıkıntı yok.
Kim bulmuş? Bizimki mi lan? Yok. Bu Kaydar ağzını kırdardan şüpheliydim.
Kayda. Keydir.
Arkadaşlar bilmem varsa hangi renklerin telefonun kenarları öyle oluyor.
Evet.
Bakalım. Şimdi yorumlara yazmayın. Mal onu bilmiyorum var.
Biri diyor elektrikteyiz diyor. Biz neredeydik lan? Bekle. Nerede olduğumuza bakayım. Harita. Hayır.
Oğlum şey değil. Kameram şey hastanede. Lan.
Ha, Medbay'deydik biz. Abi birine oy ver.
Kime de? Lan biri bana oy vermiş. Buydok dedi.
Imposter'ı skip vote ver.
Biri buydok demiş.
Skip vote ver oğlum.
Bana kimse oy vermiş. Neyse. Daytır'a çıkmış arkadaşlar.
Ben dedim ki skip vote ver. Adamlar
Arkadaşlar çok komik değil mi sesi? Skip ball.
ya
<laughs> İki impostor.
skip et daha komik.
Lan bizim impostorun biri ölmüş.
Skip et daha komik.
Gel. Gel bili bili. Kimse yok mu lan? Elektrik.
Aa, biri var. Öldür öldür öldür.
Ananı.
Kaç vente vente vente. Şuraya kaç. Bu sefer buraya kaç. Tamam, hemen çık. Sonra adam var.
Şunu kameraya yapmış gibi yap. Adam götüme girdi.
İyi ki kameradan bakıyor.
Neyse.
Bizi görmüyor.
Ama sesli duydum. Ama bizi görmedi işte.
Chat'e baksana, biri yazıyor olabilir. Birine suç atalım. Birine suç atalım bak. Kime at biliyor musun?
Red Su.
Bak Norex'i at.
Bilmiyorum, boş ver. Kanka boş ver, boş ver, boş
Bak Norex zaten imposter ya.
ver. Ne? Oğlum onu atmayalım. Bizim takım arkadaş.
Bizi suçsuz olduğunu sanarlar. Arkadaşlar bizden mi?
City Mint.
City mi? Ha.
City Mint.
Salma.
Stalman. Buradan kart. Bak. <laughs> Bakalım.
Video kaç dakika oldu?
Bilmem. 11 dakika. Tam biraz sonra kapatırız bu videodan sonra arkadaşlar. Resu. Bizim kim ölmüş lan? Yok. Arkadaşlar bizimki ölmemiş. İyi.
Hadi bu elde. <laughs>
Bu el kazanacağım. Gel gel.
Hadi.
Gel bili bili gel gel gel. Elektrikte herkes ölüyor oğlum. Ha, birini daha yakaladım. Ha, bizimki gelmiş. Tamam öldürürüz.
Oğlum aşağıda adam var. Ya yakalandık ya.
Hayır beni görmedi ki.
Ya oğlum adam aşağıdaydı, nasıl görmedi?
Görmedi.
Ya gördü işte. Tamam.
Brut derse de ona oy veririm.
Tamam, şeye suç at.
Brut der diyeyim, Brut der.
Norex. Norex, Norex.
Hayır Brut der oğlum, Brut der bizi bul. Brut der mi lan?
Lan Norex, Norex.
Lan Norex değil Brut der bak. Brut der bizi buldu Brut der.
Şöyle mesaj at.
Biliyoruz mal değil şurada. Allah'ım ya kıymet. Brut der nerede Brut der?
Lan Norex no.
Oğlum diğer impostora suç atalım. Bizim suçsuz olduğumuz.
Vur. Hı, saniye bitiyordu arkadaşlar. Sonuna verdim. Bakalım. Kim çıkacak acaba? Ben çıkmasın da.
Berat herhalde. Aa, Brater gitmiş.
Arkadaşlar yemin ediyorum. Ha abi. Arkadaşlar herkesi öldürüyorum bu arada.
Kazandık galiba.
Yok. Arkadaşlar.
Kazandık.
Çekeceğim alayını.
Sus lan. Galiba yok. Bu birini öldür direkt kazanıyorsun.
Kazanıyoruz evet galiba. Yok kazanmıyoruz direkt.
Yok yok, iki kişi zaten impostor.
Gel şuraya gireyim.
Birini öldür direkt kazan.
Burada mı adam?
Aklına geleni öldür.
Victory arkadaşlar kazandık.
Biri ölmüş.
Arkadaşlar.
Tamam şimdi oynama sırası bende.
Oğlum dur. Vallahi bitti. Video çok uzun olacak.
Ya tamam bu son olsun.
Oğlum ama yüklemesi çok zor.
Tamam.
Arkadaşlar zaten bugün buradayım. Bir video daha çekebilirim. Yani dayımlarda kalıyorum.
Çekeriz.
Arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı, abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz hadi bay bay. Dur lan.
Bay bay.
Kapatamıyorum. Bay bay.